Herkese merhabalar, ben Utku. Ekolojik besleniyorum, zehirsiz temizleniyorum, temiz giyiniyorum. Bunların hepsini kentte yapıyorum. Yerel ya da atalık tohumdan, fenli gübresiz, tarım zehirsiz edindiğim gıda, aynı zamanda gittiğim ekolojik mekanlar ya da aynı zamanda bana özel üretilmiş kişisel bakım ürünleri ya da kendi yaptıklarım. Bunların hepsinin ya tarifini veriyorum kendim yaptıysam ya da olabildiğince üretici bilgilerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Nerede satıldığını söylemeye çalışıyorum. Üreticiyle nasıl temas kurabileceğinizi söylemeye çalışıyorum ki siz de bu ürünlerden faydalanın. Ekolojik mekanlara gittiğimde muhakkak onlar hakkında bilgi veriyorum. Çünkü yolunuz Taksim'e düşerse Ekbiç'e içe gidin istiyorum. Moda'ya düşerse muhakkak Yumma'ya uğrayın istiyorum. Bu mekanları olabildiğince size vermeye çalışıyorum. En sık karşılaştığım sorulardan bir tanesi, Utku iyi söylüyorsun, güzel söylüyorsun da bu senin önerdiğin şey gerçekten çok pahalı. Ne yapacağız? Nasıl alacağız? Sadece zenginler mi bu ürünleri kullanacak diyorsunuz. Çok haklısınız aslında. Matematiksel olarak birim başına maliyetini karşılaştırdığımızda konvansiyonel bir taze fasulye ile konvansiyonel yöntemlerle üretilmiş bir taze fasulye ile bizim istediğimiz yöntemlerle, ekolojik yöntemlerle üretilmiş taze fasulyeyi karşılaştırdığımızda birim başına farklı bir fiyatla karşılaşıyoruz. Doğrudur. Ama aslında bu işin arkasında ne var? Niye ben o taze fasulyeyi öneriyorum ve o benim size önerdiğim ekolojik taze fasulyenin daha uygun fiyatlı olduğunu nasıl iddia ediyorum? Bunu konuşmak istiyorum. Başlayalım o zaman. Ekolojik hayat pahalı mı? Müstakbel bir çöp alıyoruz öncelikle. Yani bugün satın aldığımız eşyaların çoğunu aslında tüketsek de tüketmesek de, tükettiğimizi düşünsek de çoğunlukla çöpe gönderiyoruz. Sıfır Çöp platformundan arkadaşım Burcu'nun söylediğine göre bir araştırmanın sonucu bugün satın aldığımız her şeyin yüzde doksanı altı ay içerisinde çöpe gidiyormuş. Yani bugün satın aldığımız on parça şey varsa dokuzunu altı ay içerisinde çöpe atacağız. Yani biz bugün müstakbel bir çöp satın alıyoruz. Tüketsek de tüketmesek de, tükettiğimizi düşünsek de büyük ihtimalle onu çöpe gönderiyoruz. Müstakbel çöp nedir? Bu yüzde doksan nedir? altı ay nedir? Belki bundan konuşmamız gerekir. Buzdolabınıza bazı şeyler alıyorsunuz. Gidiyorsunuz pazardan, manavdan bir şeyler alıyorsunuz. Buzdolabına onu koyuyorsunuz. Çünkü bir hafta boyunca taze fasulyeyi, işte börülceyi, bamyayı, işte elmayı, kabağı yiyeceğinizi düşünüyorsunuz. Onları koyuyorsunuz. Ama onların çoğunu zaten hiç tüketmeden çürümeye gönderiyorsunuz. Yani aslında israf ediyorsunuz. Bunu hepimiz yapıyoruz gerçekten. Ya da tüketsek de tüketmesek de, tükettiğimizi düşünsek de dediğim kısmının bir kısmı şudur. Zehirli kimyasallarla üretilen, yani pestisitlerle üretilen bir meyveyi, bir sebzeyi alıp onun kabuğundan kurtulmaya çalışıyoruz. Çünkü orası bizim için zehirli, zehirli kalıntıları olan bir meyve ya da sebze. Biz bundan kurtulmaya çalıştığımız için kabuklarını alıyoruz ve atıyoruz. Aslında orada çok önemli, üzerinde çok iyi bir besin değeri olan bir şeyden vazgeçmiş oluyoruz. Geçenlerde bir paylaşım yapmıştım. Bunun üzerinden çok güzel bir tartışma, çok güzel sohbetler bütünü yaptık. Bizim evde her zaman bir sebze çorbası muhakkak vardır. Aslında evde hangi sebze varsa çorbası da diyebilirim. Yani yaz kış muhakkak. Düdüklü tencereye elimdeki sebzeleri kabuğuyla birlikte atıyorum. Zaten onlar buharda yumuşuyorlar. Sonra blenderdan geçiriyorum. Bu kadar. Yani bizim evde muhakkak bunlardan kalıyor. Biraz da böyle artık pörsümeye başlamış meyve ve sebze de burada kullanmaya özen gösteriyorum. Basit bir şey anlatmam gerekirse mercimek çorbası yaptınız. Mercimek çorbasına ne koyuyorsunuz? Havuç koyuyorsunuz, soğan koyuyorsunuz ya da patates koyuyorsunuz. Şimdi bunları normal olarak herkes şu şekilde yapıyor. İyice onları yıkıyor, sonra bir de kabuklarından kurtuluyor ve düdüklü tencere o şekilde atıyor. Ben ne yapıyorum? Güzelce yıkıyorum, güzelce fırçalıyorum patatesi, soğanı ya da havucu. Kabuklarından kurtulmuyorum. Sadece o en dışındaki sert kısımlarından kurtuluyorum. Düdüklü tencereye atıyorum. Onu o şekilde buharda haşlıyorum ve sonra blenderdan geçiriyorum. Hatta Ekbiçi'de gittiğimiz bir etkinlikte oranın şefi demişti ki limon kabuklarını da bu sebze çorbasının içine atabilirsiniz. Artık ben onu da yapıyorum. Yani limon kabuklarını da aslında atmıyorum. O da çöp değil. Gıda atıkları çöp değildir. Gıda atıkları, gıda kabukları çöp değildir. Bunların hepsini düdüklü tencereye koyuyorum. Tadı değişiyor mu? Asla değişmiyor. Zaten gayet de yumuşadığı için içen hiç fark etmiyor. Siz söylemezseniz asla anlamayacaklar. Şimdi düşünelim. Patatesin kabuğunu soyuyorsunuz. Ben soymuyorum. Sizce siz mi daha fazla atık çıkartıyorsunuz, ben mi? Ben daha iyi bir şekilde besleniyorum. Çünkü kabuğundaki o vitamin ve mineral değerlerinden kurtulmamış oluyorum. Onları da yiyorum. Yani müstakbel çöp dediğimizi böyle düşünebiliriz. Bazen hiç dokunmadan çürüttüğümüz ve çöpe attıklarımız, bazen çöp sandığımız ama aslında çöp olmayan çok kıymetli bir madde olan bu kabuklar. Şimdi müstakbel çöp satın alıyoruz dedik. Satın alırken on lira verdik ama altı ay içerisinde dokuz lirasını çöpe attık. Aslında üzerine düşünmemiz gereken şey bir lira değil dokuz lira. İkinci madde, satın alınca kendimizi kullanmış sanıyoruz. Bu çok fazla karşılaştığımız bir konu. Benim de çok arkadaşımın yaptığı bir hata bu. Ruj ve maskarayla makyaj yapıp bir sürü far paletlerine, highlighterlara, aydınlatıcılara, fondötenlere, pudralara ya da o işte fırçalara para verip onların hiçbirini aslında kullanmamak gerçekten büyük bir hata. Bu makyaj ürünlerinin bir son kullanım tarihi var.
E, size özel ürünler var. Sizin vücudunuzun kaldırabildiği, sizin yüzünüzün kaldırabildiği ürünler var. Bunların hepsini satın alıp, aslında satın aldığınızda kullanacağınızı sanıp sonuç olarak hiç kullanmamanız başlı başına bir israf. Bunun nedeni tabii ki çok fazla karşımıza çıkan bu makyaj vloggerlarının bize sürekli şunu da al, bunu da al, şunu da al demesi. Buna bazen ben de düşüyorum. Bazen gerçekten çok iyi videolar izliyorum ve onu da almam gerektiğini düşünüyorum. Onu aldığımda, onu satın aldığımda kullanacağımı sanıyorum. Onu satın aldığımda, onu kullandığımda o makyajı yapan kişi kadar iyi görüneceğimi düşünüyorum. Ama aslında o ben değilim. Benim ihtiyaçlarım çok başka. Ve ben kendim biliyorum, evden hızlı hızlı koşan, sürekli her gün yoğun bir makyaj yapan birisi değilim. Fondöten kullanan bir değilim, pudra kullanan bir değilim. Buna ihtiyacı olan bir hayat da yaşamıyorum. Kullandığım belirli ürünler var. Hepsini almıyorum çünkü kullanmayacağımı biliyorum. Satın alınca kendimizi kullanmış hissettiğimiz bir başka yerde topuklu ayakkabılar. Ofise bile spor ayakkabıyla giden çok arkadaşım var ama topuklu ayakkabı koleksiyonu var. Kendimizi o topuklu ayakkabıyı aldığımızda o ayakkabıyı giydiğimizi sanıyoruz ama aslında giymiyoruz. Aslında başka bir yerden, kütüphane örneğinden de konuşabiliriz. Yani kitabı satın alınca okuduğumuzu sanıyoruz ama aslında kitaplığımızda duruyor o kitap. Okumuş olmuyoruz ya da dergi abonelikleri ya da kanal abonelikleri, eğitim platform abonelikleri. Bunların hepsini biliyorum çünkü benim etrafımdaki insanlar ya da zaman zaman ben de bunu yapıyorum. Aslında satın aldığımızda onu kullanmış olmuyoruz. Onu özümsemiş olmuyoruz. Sadece satın almış oluyoruz. Spor merkezi üyeliklerini de buna dahil edebiliriz. Maskara artı ruj bir lira. Fondöten, pudra, highlighter, aydınlatıcı, o bu derken bunlar hepsi dokuz lira. Şimdi biz on liranın üzerinden konuşuyoruz ama aslında konuşmamız gereken hiç işimize yaramayan, kullanmayacağımızı bilmemize rağmen alıp kenara koyduğumuz ürünlerin parası olan dokuz lira. Üçüncü maddem, çapraz satışa yeniliyoruz. Hepimiz yeniliyoruz. Hepimiz yeniliyoruz. Mesela regl dönemimizde öncesinde gidip marketten ped alıyoruz. Pedin yanına çikolata koyuyorlar. O çikolatayı da alıyoruz. Henüz regl dönemimiz gelmemiş. Canımız çikolata istememiş. Ama nasılsa canımız çikolata ister diye regl dönemimizden önce pedle birlikte çikolatayı da alıyoruz. Çünkü çapraz satış var ve biz o çapraz satışa yeniliyoruz. Sizi sizden daha iyi tanıyan yazılımlar tabii ki o pedle birlikte çikolatayı koyuyor. Çünkü daha önce satın alma alışkanlıklarınızı biliyor. Alışveriş sepetinizin içini biliyor. Sizi sizden çok daha iyi tanıyor zaten o yazılımlar, o algoritmalar ve karşınıza çıkartıyor. Nereden biliyorum? Çünkü yıllarca bu işi yaptım. Bu işi yaptım derken bu işin yapıldığı yazılım danışmanlık firmasında çalıştım. Bizim de modülümüz C R M'de müşteri ilişkileri yönetimiydi. Gerçekten yıllarca nasıl C R M yapabileceğimizi, nasıl müşteri ilişkileri yönetimi yapacağımızı, nasıl çapraz satış yapacağımızı, nasıl alışveriş sepeti analizi yapacağımızı düşündük, çalıştık, konuştuk. Ve ben açıkçası o hayatın bana uygun olmadığını düşünerek, E, o firmaların süreçlerini iyileştirmek istemediğimi düşünerek işten ayrılıp kendi işimi kurdum. Belki bundan da daha sonra bahsederiz. Hepimiz şu cümleyi söylemişizdir. Ekmek almaya gittim, böyle bir sepetle geri geldim. Aslında bunun nedeni çapraz satış. Onu da alıyoruz, bunu da alıyoruz. Kuyruğa girdiğimizde, alışveriş kuyruğuna girdiğimizde böyle karşımıza çıkan minik minik şekerlemeler, cipsler, dondurmalar, bunların hepsini o sepete atmak istiyoruz. Çünkü zaten daha önce attığımız için, bizi tanıdıkları için yolumuza bu şekerlemeleri koyuyorlar. Bir de diyoruz ki bir lira, iki lira, üç lira, beş lira çok ucuz geliyor bize ve bunların hepsini atıyoruz. Asıl sorun şu. Ekmek almaya gittik. Ekmek bir lira. O cipsler, şekerlemeler, bıdı bıdı bunların hepsi dokuz lira. Biz toplamda on lira veriyoruz. Peşine düşmemiz gereken şey on lira değil, o şekerlemelerin parası olan dokuz lira. Ve dördüncü maddemiz, parça başı az para verdiğimiz için toplamda az para verdiğimizi düşünüyoruz. Yani sanıyoruz. Daha önce yıkanabilir pedleri ve adet kaplarını konuşmuştuk. Genellikle tek kullanımlık ürünlerde ya da kısa sürede kullanacağımız ürünlerde az para veriyoruz. Bunlar zaten genellikle endüstriyel ürünler oluyor. Onlar parça başı uygun fiyatlı oluyor. Az para veriyoruz. Toplamda az para verdiğimizi varsayıyoruz. Ama aslında onu düzenli olarak satın aldığımız için toplamda fazla para veriyoruz. Geçtiğimiz günlerde yıkanabilir petlerden ve adet kaplarından konuşmuştuk. Gidip bir markete pet satın alıyoruz. on lira diyelim bir paket pet ya da tampon satın alıyoruz on lira diyelim. Bu ürünü alıyoruz, çıkıyoruz ve kullanıp atıyoruz. Bir sonraki ayda bunlara para veriyoruz. Sonraki ayda bunu para veriyoruz. Bir sonraki ayda para veriyoruz. Halbuki yıkanabilir petlerden bir paket satın alsak belki dört beş ay içerisinde tek kullanımlık petlere verdiğimiz para kadar para vermiş olacağız. Yani beşinci ay kendisini amorti edecek. Tamponlar için de aynı şey geçerli. Tek kullanımlık tamponlar yerine gidip kendiniz için uygun bir adet kabı aldığınızda toplamda daha az para harcıyor olacaksınız. Eski iş yerimde ofiste çok karşılaştığım bir durumdu. Arkadaşlarım ofise gelirken iki poğaça alıp gelirlerdi. O iki poğaça ucuz gibi geliyor. İşte bir lira, iki lira, üç lira ucuz gibi geliyordu. Ama bunu her gün aldıkları için toplamda epey para veriyorlardı. Halbuki ben ne yapıyordum? İyi bir ekmeğe para veriyordum. Biraz domates, peynir, zeytin gibi şeyler buzdolabına koyuyordum. Ofisteki buzdolabıma. Bu ürünleri bir hafta içerisinde, iki hafta içerisinde tüketiyordum ve toplamda aslında poğaçaya vereceğim paradan çok daha az para veriyordum. Parça başı para verdiğimizde az para verdiğimizi düşünüyoruz ama toplamda çok para veriyoruz. Yani peşine düşmemiz gereken şey bir lira değil. bir lira artı bir lira artı bir lira artı bir lira, on tane yirmi tane bir lira. Peşine düşmemiz gereken şey bu. Yeni bir maddemiz, iyi ürün pahalıdır, kötü ürün daha pahalıdır. Bu maddelerin içerisinde en sevdiğim madde budur. Ucuzdan pahalısı yoktur. Çok sevdiğim bir ana sözümüz, çok sevdiğim bir atasözümüz. Daha önce No Poo videosunda anlatmıştım. Endüstriyel şampuanlardan vazgeçip sabunlara geçiş yaptığımı, hatta son zamanlarda sadece suyla temizlediğimi de saçlarımı söylemiştim. Islak temizlemenin yanı sıra kuru temizlemeden de bahsetmiştim. Kuru temizleme nedir?
İyi bir tarakla yapılan temizlik, yani tozlardan arınma durumu. Eğer iyi doğal bir tarak edinirseniz, ki benim şimşir ve boynuz tarağım var, bu taraklar sayesinde saçlarıma daha az vakit ayırabiliyorum. Daha az kuaföre gidiyorum, daha az bakım ürünü kullanıyorum. Saçlarım daha az kırıldığı için daha az kestirebiliyorum. Daha az zaman ayırarak kestirebiliyorum. Kuaföre daha az gidiyorum. İşte keratin desteği gibi şeyler yapmama gerek kalmıyor. Çünkü zaten benim boynuz tarağım saçlarıma keratin desteği veriyor. Yani bugün satın alacağınız bir ürün, iyi bir ürün, toplamda sizin daha az para harcamanızı ve bir kentli için en kıymetli şey olan daha az zaman harcamanızı sağlayacaktır. Bunu gıda üzerinden örneklemem gerekirse en başında anlattığım taze fasulye örneğini vermek istiyorum. Ben yerel tohumdan tarım zehirsiz, fenli gübresiz taze fasulye tüketiyorum. Yerelimden ediniyorum ve sadece mevsimde tüketiyorum. Yani ben yazın çıkan taze fasulyeyi yazın yiyorum. Yani bunu buzluğa atıp kışın da taze fasulye tüketmiyorum. Kışın çok güzel meyve ve sebzeler var. Bunları tüketmeye gayret gösteriyorum. Ya da kuru ürünler kullanmaya gayret gösteriyorum. Ekolojik gıda üzerine daha sonra muhakkak konuşmak istiyorum. Ama kısaca söylemem gerekirse tarım zehirsiz ürünlerle beslendiğinizde konvansiyonel ürünlere göre çok daha yüksek gıda değeri olan gıdalarla beslenmiş olacaksınız. Bu da demek oluyor ki gıda, besin takviyesine ihtiyacınız olmayacak. Toplamda baktığımızda ilaç bile kullanmanıza gerek kalmayacak. Ya da çok az ilaç kullanarak hayatınızı sürdürebileceksiniz. Bu büyük bir iddia gibi görünebilir ama yerel tohumdan üretilen gıdanın hibrit tohumdan üretilen gıdaya göre çok daha yüksek besin değerleri olduğunu biliyoruz. Bir taraftan tarım zehirleri toprağı öldürdüğü için ölen toprak size yeteri kadar iyi vitamin, mineral veremiyor. Bu da başka bir tarafı. Mevsiminde gıdanın da değeri bambaşkadır. Yani siz eğer domatesi yazın yiyorsanız zaten sizin vücudunuzun ihtiyacı olan şeyleri alacaksınız. Çünkü sizin bedeninizde doğanın bir parçası. Sizin vücudunuzda aslında kırk derece sıcağın altında güneşten korunmak istiyor. O sıcaktan korunmak istiyor. O susuzluktan korunmak istiyor ve domates istiyor. Kışınsa soğuktan korunmak istiyorsunuz ve sizin ihtiyacınız olan şey aslında pancarda. Bu yüzden de mevsiminde, yerelinde, ekolojik gıdayla beslendiğinizde zaten iyi beslenmiş olacaksınız ve besin takviyelerine ihtiyacınız olmayacak. Yani benim gibi ben hayatım boyunca hiç besin takviyesi kullanmadım ve her sene check-up yaptırıyorum. Check-up'ta bütün değerlerim normal görünüyor. Hatta yaşımın çok altında bir beden yaşına sahip olduğumu da Hekimlerim söylüyor. İyi ürün pahalı, kötü ürün daha pahalı demiştik. Oradan buraya gelmiştik. Yani siz taze fasulyeyi markette verdiğiniz paradan daha fazla vereceksiniz, kabul. Ama toplamda daha az para harcayacaksınız. Daha az zaman harcayacaksınız. Sizin çok kıymetli olan paranız, vaktiniz, sağlığınız sizde kalacak. Ya da sabun için aynı şeyi söylersek iyi kalitede bir sabun ve iyi kalitede bir tarakla birlikte kuaför masraflarınızdan, o bakım serumu, yağ vesaire masraflarınızdan belki de kurtulmuş olacaksınız. Yani aslında peşine düşmemiz gereken şey tarağa verdiğimiz bir lira değil, o bütün masraflara verdiğimiz dokuz lira. Kurtulmamız gereken şey o dokuz lira. Ve son maddem, İyi ürünün bir maliyeti var, kötü ürünün daha yüksek bir maliyeti var. Şu zamana kadar verdiğim bütün maddelerde konuyu tüketici tarafından konuştum. Ama bir taraftan da üretici tarafı var. Eğer biz tüketiciler bir şeyin, bir ürünün bedelini vermiyorsak muhakkak arka tarafta birisi o bedeli ödüyordur. Dünyanın yüzde seksen beş fındığı ülkemizde yetişiyor. Ama maalesef dünyanın en büyük fındık kreması markası bizim yerlimizin markası değil. Ama bir taraftan da paylaşımlarını en iyi Türk fındıkları üzerinden yapıyorlar. Peki o fındık üreticileri para kazanıyor mu? Hayır, kazanmıyor. Bizim sorgulamamız gereken şey o fındık üreticisinin para kazanıp kazanmadığı. Bizim üzerine düşmemiz gereken şey harcadığımız para değil, kazanamadığımız para. Konuşmamız gereken yer burası gibi geliyor. Ez cümle, ekolojik hayat pahalı değil. Biz sadece fazlaca o on liralardan veriyoruz. Bence artık bunu sorgulamaya başlayabiliriz. Sadeleşmeye buradan başlayabiliriz. Tüketim alışkanlıklarımızı düşünmeye buradan başlayabiliriz. Bu konuları yeniden konuşmak istiyorum. Bunlar çok özel güzel konular. Tüketim alışkanlıklarımızı, davranış değişikliklerimizi konuşmak istiyorum. Siz de konuşmak istiyorsanız lütfen bana bilgi verin. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.